Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Yurt içinde bugün Şubat ayı konut satışları, haftalık para ve banka istatistikleriyle geçen hafta yapılan Para Politikası Kurulu toplantısının tutanakları yayımlanacak. Yurt dışında Euro bölgesinden sanayi üretimi, A B D'den haftalık işsizlik maaş başvuruları izlenecek. Dün açıklanan A B D enflasyonun Şubat'ta aylık bazda yüzde sıfır nokta iki, yıllık yüzde iki nokta sekiz ile beklentinin altında gerçekleşti. Çekirdek enflasyon yüzde üç nokta bir ile son dört yılın en düşük seviyesine indi. Küresel piyasalar veri sonrasında kayıplarını silmeye yönelirken A B D borsaları iki günlük düşüşün ardından pozitife geçti. Vadeli endeksler ise bu sabah negatif seyrediyor. Kanada, Trump yönetiminin çelik ve alüminyum ithalatına uyguladığı yüzde yirmi beş gümrük vergisine misilleme olarak yirmi nokta yedi milyar dolar tarife açıkladı. Yurt içi piyasalar dün bankalar öncülüğünde yükseliş gösterdi. BIST, BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta otuz altı değer kazancı ile on bin beş yüz yetmiş beş direncinin üzerinde tamamladı. Yükselişin devam etmesi durumunda on bin altı yüz seksen ve on bin yedi yüz seksen beş bir sonraki izlenecek direnç seviyeleri olacak. Olası düşüşlerde on bin dört yüz elli ve on bin üç yüz seviyelerinin destek olarak çalışmasını bekleyebiliriz. Piyasanın güne alımlarla başlamasını bekliyoruz. Altın fiyatları tarife savaşlarının etkisiyle yükselişini sürdürüyor. Ons altın iki bin dokuz yüz elli dolara dayanarak rekor tazeledi. Gram altın ise üç bin dört yüz yetmiş liraya yaklaştı. OPEC iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları için küresel petrol talebi tahminlerini değiştirmedi. Kara ve hava seyahatlerinin tüketimi destekleyeceğini öngördü. Amerikan tipi ham petrolün varili altmış yedi, Brent tipi petrol ise yetmiş bir dolara yakın, e, seyrediyor. Dolar endeksi son dört ayın en düşüğünde kalmaya devam ederken Dolar T L otuz altı altmış, Euro T L otuz dokuz doksan dörtten güne başlıyor ve son olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekliler için bayram ikramiyesinin meclisten geçtikten sonra hesaplara yatıracağını söyledi.